Arkadaşlar merhabalar.
Biz İzmir'e geç kalacağız.
<laughs> Ya bir dur, sürekli bütün videoda bunu söylüyoruz. Arkadaşlar biz İzmir'e gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar,
Çantamı aldım.
gece saat kaç gösterir misin? Influencerlar gibi yapar mısın? Evet arkadaşlar, gece 0'ı 53 geçiyor.
0.53.
0'ı 53 geçiyor. Biz şu anda okulun bahçesine gideceğiz. Okulun bahçesinden tam 4 tane araç kalkıyor ve oğlum elini insan sandım bir an, çok korktum kanka.
Böyle de korkuturum.
Elin şöyle oldu ya.
Böyle de korkuturum.
Neyse, kombinimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Asıl kombinimiz bunlar değil.
Bizimle aynı otobüste olanlar geçmiş olsun. Gece herkes uyurken çekeceğim ve korkutacağım. Şarkı da açacağım. Şımartacağım. Evet arkadaşlar, bugün İzmir vlog geliyor.
Anne.
10 like. <laughs> 10 like, bak 10.000 like. 10.000 like gelirse Ebo ve Çakal'la YouTube'da <laughs> yeni Ebo Çakal da.
Oha abartma. Annem şimdi Tuan'a ilaç veriyor. Tuan'ın her tarafı ağrıyor. Şimdi başı ağrıyor, şimdi boğazı ağrımaya başladı falan filan.
Hep nazar. Evden çıkarken de saatim koptu.
Aga be.
Ne bu?
Şimdi ne olmuş biliyor musunuz?
Ha, anlatacağız mı?
Bir grup <laughs> anlatacağım.
<laughs>
Bir grup okulun önünde diyormuş ki Ceyda Koçlar şarkı açarsa biz şarkı açamayız diyorlarmış. Şarkı açmaya geliyorum.
Bekleyin oğlum bizi.
Ama ses bombam yok.
Biz yeni gelmedik.
<laughs> Geri geldik.
Geri geldik. Kapat kapat.
Hadi.
Dik.
Oo, flash ne güzel çıkıyor.
Oha.
Sınıfın, okulun oradayız. Şimdi otobüse bekliyoruz. En önü kaptık. İstediğimiz yer. Evet. İstediğimiz yer aldık. En öndeyiz. Full HD İzmir manzaralı bir yolculuk yapacağız.
Evet arkadaşlar, şoförle birlikte gidiyoruz.
<laughs> Biz muavin olduk. <laughs> Şurada Tuğbacı ile Fırat Hoca oturacak birazdan ve 10'da 10 keyif. Babam da şurada bir yerde hala <laughs> biz bekliyoruz, bakıyor.
İşte sahiplenici baba.
İşte babam.
Çıkar istersen. Çıkar da bir çek. Ha böyle çeksene, tepesinde daha komik. Bu ne prenseslik ya.
<laughs> Çıktık yola, gidiyoruz. Heyecanlıyım. Arkadaşlar şu anda neredeyiz?
Az önce Manisa tünelinden çıktık. Şimdi 20 dakikalık yolumuz var.
Ve İzmir'e geliyoruz. Oğlum örtüm kaymış ya. Oh.
Biz biraz sersemledik de.
Evet. Uyuyamadık. Böyle uyudum da böyle uyudum mu da bilmiyorum ha. Böyle garip bir şeydi.
Evet, böyle hani böyle uyumuşla uyumamış arasında bir şey yani.
İki defa mola verdik. Birincisinde kalktık. Biraz halay çektik.
Biraz oynadık.
Evet. İkincisinde kalkmadık. Şimdi geleceğiz artık. Bir makyajlanacağız. Kendimize geleceğiz.
Bir güzelleşeceğiz.
Fırat Hoca 6 saat yol varsa 10 saatinde uyudu.
Evet.
Arkadaşlar makyaj yapacağız. Benim makyaj çantama bakın. Nurdan'ın makyaj çantasına bakın. Oh my god.
Ondan videoyu çekiyor.
Evet.
Beni de çekti, bazı uyandı.
Tuba şükür uyan.
Uyanma şey.
Uyanmayı bekliyorum.
Hak, hukuk, adalet.
Gavur İzmir'e geldik. Ceyda gavurlar. <laughs> Başladı ufaktan.
Hocam ya dün.
Hocam şarkıyı remix yapmışlardı. Hak, hukuk, adalet diye. Ben de onu söyledim. Evet.
Ben dedim İzmir'e giriyoruz, gavurlaşmaya başladı.
Ben de dedim bunlar ayağa kalkar Mustafa Kemal askerimiz diye falan.
Hocam Bursa'da da var.
Hocam dün de
Hayır ben Sayın Cumhurbaşkanım falan diyorlardı. Ben duydum sabah. <laughs> Cumhurbaşkanı.
Hocam babam da dün şey diyor, götüre götüre gavur memleketine mi götürüyorlar sizi?
Evet, kız neşesi.
Ben beceremedim ama.
Tam an itibariyle şu an 9 Eylül Üniversitesi'nin önündeyiz.
İzmir'deyiz.
İnmiyormuşuz, geri çıkıyoruz. Fakültesinin önüne geldik. Nurdan'ın hayali. Şu an hukuk fakültesi fotoğraf.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Niye ördün?
Arkadaşlar şu an hukuk fakültesi amfideyiz.
Tuana bizden ayrı bir otobüsteydi. Bu yüzden üzücü.
Hocam evet bu güven şaka mı böyle?
Kirpiklerim daha çok uzasın istiyorum. Ya. Uzasın, uzasın, uzasın bir sürü olsun. Kanka sen önce bir kopar mı? Evet bence önce bir kopmasın.
Sevgili gençler, sizinle burada birlikte olmak beni gençlik anılarıma götürdü. İnşallah benim yaşadığım güzel okul anılarından daha güzel okul anıları biriktirirsiniz. Üniversitenin tadı maalesef lisedeki gibi değil. Çok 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 daha güzel.
Oo.
Hep beraber üniversitede olmanızı dileyelim.
Teşekkürler hocam. Sağ olun. İbrahim soframız. Mercimek köftelerim o kadar güzel olmuş ki şaka yaptım, annem yaptı.
Yiyeceğim yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, deneyimlerimizi aktarıyoruz.
Bana vurma. Vurma, oynamak istemiyorum şu oyunu.
Güzeldi, pisti.
Biraz pisti.
Evet.
Yapma.
Ama olsun. Bir de adam biraz fazla uzattı seminerini.
Yeter ya.
Evet ama iyi biriydi.
Ama gerçekten tatlı biriydi. Adama çok üzüldüm.
Aynen. Kimse dinlemedi ya.
Yani sormamız gereken soruları sorduk arkadaşlar. Psikolojide çap yapamıyormuş konservatuvar. O yüzden 9 Eylül özür dilerim. Ama senin için güzel bir deneyimdi.
Benim için okeydi.
Şöyle.
Üflüyor abi.
Oo, çok güzel üflüyor abi.
Sen böyle bağlan yeter.
O şekilde arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Havalandırmanızı açın gençler hemen.
Şimdi Efes'e gidiyoruz.
Kapanmayı açtım ben.
Kent.
Havalandırmaları açın.
Şimdi Efes'i güzelce gezeceğiz.
Orijinal.
Maalesef Şirince Köyü'ne gitmediğimiz için tadım testi yapamayacağız.
Fulle fulle hocam.
Biraz araba hareket edince ben.
Allah dedi ki Ceyda bak işte. Bak işte Ceyda.
Allah korudu.
Neyse.
Dedi ey kulum yapma sakın dedi.
Sen ahlamur Emir.
İşte. Neyse arkadaşlar, Efes'e gideceğiz. Efes'ten sonra Kuşadası.
Evet. Biz de gideceğiz ya. O sırada yine getirdiklerimizle öğle yemeğini de yiyeceğiz.
Arkadaşlar.
Şurada bir de ses versek.
Açın açın.
Açın gençler.
Ha, bizim gençler açmış.
Süper.
Biz açtık hocam.
Tamam süper.
Efes'e gideceğiz. Orada da öğle yemeğimizi yiyeceğiz. En son akşam yemeğini de Kuşadası'nda yiyeceğiz.
Kimse uyumaz herhalde bu saatte.
Görmeyi özledim bir tane.
Daha açılacak mı?
Kim?
Tamam. Sorun oldu. <laughs>
Evet, şimdi Ceyda akşam yapamadığını şimdi yapacak ve kopacak. Sor beni bul bir tanem gönül sana köle kul bir tanem beni sor beni bul.
Oraya oturun.
Arkada yer var mı? Varsa 3-4'ü boşaltalım. Normalde çünkü rehber koltuğu 3-4'tür. Onun dışında oturmak yasak.
Galiba yok.
Ha, yoksa tamam. Ama varsa öyle yapalım.
Yavaş sen. Gel ya da bu gece gel ya da bu gece gel.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da gelir ecel.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Ben eyliner'e çekeceğim.
Daha böyle değil. Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, sevda böyle değil. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Ufalana ufalana kaç kuşak yollarda. Kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta. Diyarlarda bize saadet nasip şimdi uçup rüyalarda.
Yoluyla da suları depo ederek kullanmışlar. Burası Selçuk'un merkezi oluyor. En merkezi noktası. Hemen sağ tarafta da Arkeoloji Müzesi var. Yine Efes Antik Kenti'nden çıkartılan eserlerin
Evet, şu anda indik.
Evet indik, birazdan gezeceğiz.
Efes Antik Kenti'ne geldik. Çok güzel bir rehberimiz var.
Evet. Yani şu an biraz spoiler görüyoruz.
Ben onu da görmüyorum. Ay dur, gözümü takacağım bir dakika. Evet arkadaşlar, az önce Tuana'ya bunu hediye etmişler.
Merhaba.
Sizler ki bu ülkenin en ünlü büyüklerisiniz. Eğer bir vatandaş olarak hala kumsallarına
hala asil bir sevgi besliyorsanız bu anlatacaklarımı nasıl dinleyeceksiniz? Bu acıya nasıl katlanacaksınız? Bu yasa nasıl dayanacaksınız?
Bu evde saklı öyle cinayetler var ki onları ne istiyorsun ne de Phaselis'in suları temizleyebilir.
Çok geçmeden burada mukadder olmayan, bile bile sebebiyet verilen başka felaketler de göreceğiz.
En acı ıstıraplar kendi kendinize verdiğiniz ıstıraplardır. Pek çabuk söylenecek ve duyulacak bir haber.
Kraliçemiz
Iokaste öldü. Kendini öldürdü.
Hocam
Evet, hocam burası Tokiler değil, semt Tokisi, ne yapıyorsunuz? Efes'e geldiniz ya.
Hocam
Gözüm yamuk olsun da.
Tubay'ı çeksene.
Hocam aşırı
Hocam siz tam var ya İstanbul Esenyurt yemin ederim.
<laughs> Çok iyi. Benim fav çiftim bunlar arkadaşlar.
Soğanı. Çektiğim yerler burası Jessica. Efes Antik Kenti.
Efes, hamamdır, Kütüphane.
Tamam. Sokrates buradan girmiş zamanında. Zamanında. Aynen.
Orada ne yapmış peki Tuana Han?
Orada kızlarla kızıştırıyor. Aa, ay ben hep pot kırıyorum.
Ne Sokrates orada ne yapıyordu dedim. Ne kızlarla karıştırıyordu orada.
Dediğimiz bir agorayı görüyoruz. Agora ne demek? Bilen var mı? Pazar alanı doğru. Çarşı, pazar dediğimiz yerler. Agorein kelimesinden geliyor. Yunanca toplanmak anlamındadır. Yani eski dönem aslında
Ben mesela çok büyülendim.
Arkadaşlar birazdan Efes Antik Kenti'nde oyun oynayacağız. Size de buraları tek tek tanıtacağız. Evet, izleyip takipte kalın.
İnsanlara sosyalleştiği, yine sohbet muhabbet
Bir şey geliyor bak bak bak.
Bizim Bilecik Sarıdayı köyünde böyle
<laughs>
şaka şaka sanattır arkadaşlar. Entelektüel, entelektüel.
Evet.
Öyle bir şey. Gelin arkadaşlar gelin.
Şurada Sokrates kızlarla kızıştırıyordu.
Bu var ya bu.
Çok yanlış kelimeler.
Burayı kırp kes, burayı kes.
Tamam, ben burayı keseceğim.
<laughs> Tamam bitti. Elti, elti, eltim, eltim.
Elti.
Bu benim eltim. Yasir'e selam gönder. Selamünaleyküm.
Ben de ikinci elti, üçüncü elti.
Bu da
Ay onları kes al, sakın koyma.
tamam, kesinlikle koymayacağım.
Kes bunları.
Sana da kimi ayarlayalım?
İzlerse var ya.
Sen de benim eltim ol hadi.
Ben senin bekar eltin olacağım.
Ben senin
Tamam.
Bekar eltin.
kim, sen miyim?
Gerçekten şu ortamda yaptığı harekete bakar mısın? Ay bir yerlere giriyoruz.
Yukarıya, yukarıya. Merdivenlerden.
Vay.
Arkadaşlar buralar hep tarihi yerler.
Çok
Bakın mesela Heraklitos buralardan çıkmış.
Kaç bin yıl önce insanlar Biz ellerimizi sürüyoruz.
tarih tarihi yerler diyor. Yok kanka şey geçen hafta inşallah oldu.
Kim diyor?
Evet.
Tek tek ellerimi sürüyor.
Arkadaşlar değişik yerlerden mermer bu zaman o zaman da mermer yapılan.
Evet, ortaya doğru ilerleyelim.
Evet arkadaşlar.
Ama dikkatli olun.
Tiyatro.
Oha!
Tiyatro arkadaşlar.
Yok yok, sıkıntı yok.
Şu ortaya mı gitsek, ne yapsak?
Büyüklerisiniz. Eğer bir vatandaş olarak bu Laptokos oğullarına hala asil bir sevgi besliyorsanız bu anlatacaklarımı nasıl dinleyeceksiniz? Bu acıya nasıl katlanacaksınız? Ne İstros'un ne de Phylasis'in suları temizleyebilir. Çok geçmeden burada mukadder olmayan, bile bile sebebiyet verilen başka cinayet duyulacak bir haber. Kraliçemiz Logos'u öldü! Kendini öldürdü! Gözlerimiz. Eğer bir vatandaş olarak bu Laptokos oğullarına hala asil bir sevgi besliyorsanız
<laughs> Biz amfide, Antik Yunan amfisinde az önce turistlere tiyatro oynadık. Tecrübe yani.
Evet.
Deneyim. <laughs> Rezil olduk.
Yani Efes Antik Kenti'nde de oynam.
<laughs> Gülme. Bir tane adam bize geldi dedi ki tebrik ederiz dedi.
Biz de teşekkür ederiz.
Ya.
Böyle insanlar iyi ki varlar arkadaşlar. Onları kaybetmeyin.
Artık utanmıyoruz.
Ama bu adam bize ön yargı ne kadar kötü bir şey. Az önce oğlunu kentin altındaki tuğlaların altına sokuyor. Ne biçim babalar var. <laughs> Adam geldi bizi tebrik etti.
Utandın mı şimdi?
Utandım, yüzüm kızardı.
Utan.
Ben hemen gidiyorum.
Tamam bye.
Arkadaşlar buradan geçersek Heraklitos kadar güçlü olacağımız söyleniyor. Heraklitos benim kadar güçlü olsun.
Dokun bir de.
Gerizekalı. Adam yürü artık mal. Evet, çok güzel yapılar var, çok güzel eserler var.
Hemen gösteriyorum.
Hadi gel. Neyse onu geçtik ya.
Kafası olmayan abiyi geçtik.
Onu geçtik. Arkadaşlar orada çok güzel bir tane yapıt var.
Ay oraya işte en güzel yer orası. Asıl orada fotoğraf.
Evet, orada fotoğraf çekmeli. Evet arkadaşlar. Hapşıracağım.
Çok yaşa, çok yaşa.
Çok sıcak ya. Çok
Evet, bayağı sıcak. Burada da Nurdan Yazılı var.
Merhabalar. Sıcak esiyor. Oğlum turistler çok tatlı.
Evet.
Evet. Arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu ne mesela? Çok iyi. Gerizekalı. Allah'ım ya. Antik kenttesin, yürü.
Buyurun efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Lan yürü.
Gel gel lokantamız var.
<laughs>
Burası Sokrates'in yediği cağ kebapçı.
Oo.
Sokrates hep Heraklitos'u buraya getirip cağ kebap yediriyor.
Ciddi bir şey beklemiştim.
Tamam kardeşim.
Bunlar falan hep onların yani böyle. Yani bayağı şey yerler.
Evet arkadaşlar şimdi burada arkada amfiteyatro var. İşte tiyatro. Neyse şimdi otobüslere doğru gidiyoruz. Otobüslere doğru gideceğiz. Sonra Kuşadası'na gideceğiz. Bye. Hocam olan var olmayan var be. Oo, çok güzel oldu ha. Arkaya müzik koyup atarsınız. Sesim duyulmasın.
Artık hocanın vlogunu çekiyoruz.
Gerçekten. Gel denizi de gösterelim. Denizi göstermedim. İzmir denizi.
Dur bana ver, bir şey yapacağım. Arkadaşlar herkes manzarasına baksın.
Yarattın dünyamda zelzele. Hala sallanır bu her gele. Kaybettim kalp.
Arkadaşlar biz az önce çok <laughs> çok güzel eğlendik az önce.
Merhaba.
Evet.
Evet abi göstersene.
Gitarla şarkı söyledik.
Ha, oradaki abiyle şarkı söyledik.
Evet, bir gitarcı abi bulmuşlar. Gitarcı abi şu an Green Day'in benim en sevdiğim şarkılarından birini çalıyor.
Evet.
American Idiot albümünden. Sevdiğim bir şarkıyı çalıyor. Bunlar çok fena. Her şeyi yapıyorlar.
Evet.
Biraz abiyi esir aldık birkaç dakika önce.
Birazcık. Bir 15 dakikacık.
Birkaç dakika önce.
5 şarkı falan. Şimdi çimlerde uzanıyoruz.
Evet.
Birazdan da yola çıkıp yemek yemeye gideceğiz.
Ay siz mezun olmayın ya.
Bence de siz mezun olun.
Bak yine bayağı ağlatmayın ya. Bu sefer de köfteci Yusuf'la ağlarım.
Köfteci Yusuf'a gideceğimizi demeyeydin iyiydi.
Köfteci Yusuf'un yanındayız.
Yanındayız. Oynanan oyunların farkındayız. Ne alaka mesela?
Yine mi?
Arkadaşlar şimdi yemek yemeye geldik.
Ben de köfte.
Oo. Güzel almışız. Güzel almışız. Şimdi yiyeceğiz. Sonra Vın Bursa.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkıyoruz.
Arkadaşlar biz de bittik.
Bitti. Evet, sen bize.
Bunu çöpümüzden koyacağım.
Bakın Talha'ya ne aldım. Önce çok PUBG oynuyor diye böyle bir tane silah. Bir de böyle bir yapbozdan oyuncak.
Bakıyorum.
Asla <laughs>
Güzel mi hocam?
Aldım.
asla oyun yüzünden kavga etmemişsiniz gibi.
<laughs>
<laughs>
Birader.
Evet, duygularınızı alalım. Nasıl geçti?
Güzel geçti ama sıcaktan öldük, piştik, yorulduk. Bir de yani rehber abla biraz sanki çok uzattı.
Çok yavaş ay, hayır burada uyumaya çalışıyorum. Hala orada bir şeyler anlatıyor. Şurada şu var, şurada şu var.
Evet.
Niye yatıyor kadın?
Ya bir de gerçekten çok sıcak ya. Çok.
İzmir dedikleri kadar varmış.
Evet. Arkadaşlar İzmir'e kışın gelin.
Kış ya da bir sonbaharda falan. Tam aynen, ya da ne yapacaksınız da bak bu sivilceyi var ya o.
Akşam ya da.
Şöyle konuşacağım.
<laughs> Hocam hiçbiri sizin güzelliğinize yetişemezler. Boş verin.
Hocam bakın Talha'ya ne aldım. Çok PUBG oynuyor diye silah aldım.
Hadi git bunlarla oyna.
<laughs>
Kızıyor musun çok PUBG oynama diye?
Evet hocam, kavga ediyoruz.
Kavga ediyoruz hep. <laughs>
Ama beni dinlemiyor, yine gidip oynuyor. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Nurdan uyusun, ben Nurdan'ı uyurken çekeceğim.
Tamam.
Tamam.
Sonra sen de üstüme yat.
Evet. Ben uyusam beni çek, tamam mı?
<laughs>
YouTube'a iyi video çıkar. Hemen kapatıyoruz arkadaşlar.
Fav hocam ya gözükmüyor ama. Gözükmedi ya. Gidiyor şurada.
Erkan hocam. Gitmiş bile adam. Neyse Erkan hocam, size sevgilerimizi buradan iletiyoruz. Bye.
Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Olur mu? Delikanlı mısın, kız mısın? Anlarım artık kopmuşsan, sen başımıza bela mısın?
Kanka yan çeksene, benim YouTube videosunu atacağım.
Hızır Baby ile Orant yapıyor bence.
Bum bana bombastik bomba.
Bir sol, bir sol, bir alttan, üstten. Hazır mısın? Oo!
Kadır kadır baby. Haydi yalla yalla beni salla salla baby.
Hocam oynayın, hocam oynayın.
Ben beceremem ayakta.
Oyna. Çekeceğim herkese. Hadi çiftler size verelim.
Çek çek. Çektim. Yan yan. Oo, dur, arkada kızlar coşuyor. Oraya gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz lan? Nerede? Oyna. Biraz değiştirdim, bekle. Bekle. Gel gel Sibel'im, sığınalım limana. Görünmeden kimseye gel gel Sibel'im, sığınalım limana. Arkadaşlar terledik artık yani.
Arkadaşlar öldük.
Geniş yorulmamış mı? Bacağım yerde kimse unutmamış mı?
Birazdan direkt dansa başlayacak.
Arkadaşlar biz biraz sapıttık galiba.
Sığarız sığarız. Gel.
Çok
bana bir kere gülse.
Bu kadar biliyorum kardeşim.
Ben de bilmiyorum.
Desde lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode.
Ortaya git, ortaya git, ortaya gir. Ortaya gir. Bana yavaş. Gir gir ortaya gir, ortaya gir.
Arkadaşlar ben yine fark ettim ki ben kapanışı yapmayı unutmuşum yine. Ay ışık çok fazla var. Bu şekilde bir gezi vloguydu. Bence çok eğlenceliydi. Mükemmel bir geziydi. Çok da güzel bir anı oldu. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben şimdi Talha'yla kahvaltı etmeye gideceğim. Öyle işte gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.